Sakarya Meydan Muharebesi'nin bu yıl yüzüncü yıl dönümünü kutlamaktayız. Başkomutanlık sıfatıyla orduyu yöneten Gazi Mustafa Kemal Paşa askerlerine tarihe geçen şu emri vermiştir. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Sakarya Meydan Muharebesi olarak bilinen ve bugünkü Polatlı ve Haymana hattı içerisinde gerçekleşen kurtuluş mücadelemiz milletimizin ortak kahramanlık destanıdır. Maalesef ülkemizde Sakarya Meydan Muharebesi dendiği zaman hala gençlerimizin, vatandaşlarımızın birçoğu bunun Sakarya Adapazarı'nda olduğunu e, düşünen insanlarımız var. Dolayısıyla yine Büyükşehir Belediye Meclisi olarak bir çalışma yaparak e, savaşın geçtiği bu toprakların bilinmesi yönünde çalışmalar yapmamız gerekiyor. Yeniden şahlanışının ve hürriyet sevdasının dünyaya haykırışının merkezidir Ankara. Bu duruş daha sonra Cumhuriyetimizin başkenti olmasıyla taçlanmıştır.
Sakarya Meydan Muharebesi'nin zaferle sonuçlanışının yüzüncü yılı. Hedefi Ankara'ya ulaşmak olan Yunan ordusunun ilerleyişinin kırıldığı, durdurulduğu ve hezimete uğratıldığı son nokta, son kale Haymana.